Taylar hazır, beyaz bayrakta kalkıyor. Start verildi ve iki bin on iki yılı Sait Akson koşusu başladı sayın yarışseverler. on üç numaralı Sedovan rakiplerinden iki buçuk boy sonra koşuya başladı. İç kulvardan liderliği bir numaralı El Andaluz aldı. Farkı da bir boya kadar çıkardı. O dış kulvarda on iki numaralı Senzato ikinciliğe girmeye çalışıyor. Hemen içine iki numaralı Barkın geldi. Barkın'ın bir buçuk iki boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın dokuz numaralı Matador Yaşar var. Sağ aralarında orta kulvarda on numaralı Rampoldi de ön gruba doğru sokuldu. Bunun dışına doğru on dört numaralı Virtuous Champ geldi. iki boy kadar geride orta kulvarda altı numaralı El Andalus. Hemen dışında beş numaralı Domino Effect. bir boy kadar geride bariyer dibinde Ice Fountain. Bu safkanın hemen dışına doğru ekürülerden on üç numaralı Sedovan hamle yaptı. Sedovan'ın sağ arasında dışta sekiz numaralı King River. iki boy kadar geride üç numaralı Cihan'ın burunda iki buçuk üç boy kadar gerisinde on bir numaralı sahadan Galop sırasıyla bin dört yüz metre start yeri geçiriyor. bir numaralı El Andaluz'un liderliği sürüyor. Fark bir boy. Senzato ikincilikte, bunun hemen dışına on dört numaralı Virtuous Champ geldi. Üçüncüye kadar girdi. Bunun bir boy kadar gerisinde dış kulvarda on üç numaralı Sedovan'ı izliyorum o dördüncü sırada. Daha sonra bariyer dibine yakın iki numaralı Barkın hemen dışında on numaralı Rampoldi iki boy kadar geride. İç kulvara yakın dokuz numaralı Matador Yaşar bunun bir buçuk boy gerisinde. Dışta sekiz numaralı King River sırasıyla Taylar son sekiz yüz metreye doğru yaklaşıyor. Bariyer dibine yakın bir numaralı El Andaluz liderliğini sürdürme uğraşında. Hemen dışına kadar geldi şimdi on iki numaralı Senzato farkı azalttı. iki boy kadar gerilerinde. Dıştan gelen on iki numaralı Senzato liderliği aldı. Son dört yüz metreye doğru farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. Dış kulvardan on dört numaralı Virtus Champs'in daha geriden on numaralı Rampoldi'nin dış kulvardan dokuz numaralı Matador Yaşar'ın da ataklarıyla Taylar son iki doğru yaklaşıyor. Orta kulvardan gelen on dört numaralı Virtuous Champs içindeki on iki numaralı Senzato'yu yakalarken daha geriden orta kulvardan dokuz numaralı Matador Yaşar dışarıdan King River bariyer dibinden Barkın gelen Taylar son yüz metreye doğru orta kulvarda dokuz numaralı Matador Yaşar farkı şimdi iki boya kadar çıkartıyor ve kazanıyor. İkincilik için sekiz numaralı King River ve iki numaralı Barkın fotoyu birlikte geçti. on numaralı Rampoldi de koşudan dördüncü olarak ayrıldı sayın yarışseverler. iki bin on iki yılı Sait Akson koşusunun galibi Sayın Ahmet Göçmen'in dokuz numarada start alan Matador Yaşar isimli tayı oldu. Jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı.